Bir zamanlar Bağdat'ta yanında mihmandarıyla şehri dolaşan İngiliz yüksek dereceli bir komiser, bir bürokrat bir süre şehri dolaştıktan sonra birdenbire ezan sesi duymaya başlar. Biraz şaşırır. Sonra her yerden ezan sesi yükselince korkar. Sonra mihmandarına sorar, bu nedir? Mihmandar der ki, efendim bu Müslümanların camiye daveti, namaza daveti der. Sonra biraz daha tedirgin olur ve sorar tekrar mihmandarına. Bu davetin İngilizlerin bu topraklardaki çıkarlarına zararı olur mu? Yani Bağdat topraklarında bu ezan sesinin İngiliz çıkarlarına bir zararı olur mu? Mihmandar düşünür. Yok efendim, bir zararı olmaz. Bu sadece camiye davettir, namaza davettir der. Bunun üzerine İngiliz bürokrat rahatlar ve der ki, iyi o zaman yüz yıl boyunca bağırabilirler der. Kıymetli dostlar, Orta Doğu'da, İslam coğrafyasında, Türk İslam dünyasında bilgiyle, dinle veyahut yürekten gelen bir iştiyakla, istekle uyanış sağlanamadığı müddetçe ne İngiliz'in oyunu biter ne de biz eski o muhteşem medeniyet kurduğumuz devirlere dönebiliriz. Bunun tek çaresi okumak, okumak, okumak. Akıl ve bilim yolunda ilerlemek ve bir gün eğer İngiliz bürokratları bizim camiye gidişimizden, bizim okula gidişimizden korkarlarsa işte o zaman biz o büyük medeniyete doğru emin adımlarla ilerliyoruz demektir.